Herkese merhaba arkadaşlar, transfer haberleri ve günün gelişmeleriyle karşınızdayım. Videoya başlamadan önce abone olup like atarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi günün sorusunu sorup videoya geçelim. Tuttuğunuz takımın Newcastle gibi satın alınmasını ister miydiniz? Cevaplarınızı yorumlara bekliyorum. Bayern Münih sezon sonunda sözleşmesi sona erecek olan Niklas'ın alternatifini bulmuş durumda. Bavyera ekibi Borussia Mönchengladbach'la sezon sonunda sözleşmesi sona erecek olan Matthias Ginter'le ilgilendiğini belirtti. Ayrıca Alman ekibinin oyuncuya dört yıllık bir teklif yaptığı ve görüşmelerin sürdüğü ifade ediliyor. Ginter bu sezon Mönchengladbach'la toplamda yirmi maça çıktı. Mor Menekşeler Vlahovic'in alternatifini İsviçre'de buldu. Dusan Vlahovic transferi için Juventus'la anlaşan Fiorentina, Basel'in genç forveti Cabral'la her konuda anlaşmaya vardı. İtalyan ekibi Brezilyalı oyuncu için Basel'le bonuslarla birlikte on altı milyon euro karşılığında el sıkışmış durumda. Ayrıca İtalyan ekibinin Vlahovic'in Juventus'a transferi resmileştikten sonra oyuncuyu açıklaması bekleniyor. yirmi üç yaşındaki oyuncu bu sezon Basel formasıyla çıktı otuz bir maçta yirmi yedi gol atıp dört asist yaptı. Bayern Münih'ten ayrılma kararı alan Niklas'ın yeni bir takımla anlaşmaya vardığı ifade ediliyor. Sport bir'de yer alan habere göre Bayern Münih'le sözleşmesini uzatmama kararı alan Alman savunma oyuncusunun bir takımla anlaşmaya vardığı ancak anlaştığı takımın netleşmediği ifade ediliyor. Alman basınında yer alan haberde Niklas'ın Barcelona, Chelsea ve Newcastle adının geçtiği aktarıldı. Ukrayna'dan Zorya'nın talip olduğu Dimitris Pelkas'a Acun Ilıcalı'nın sahibi olduğu Hull City'nin de teklif yaptığı iddia ediliyor. Yunan basınında yer alan habere göre Fenerbahçe'den Allah yarı beş milyon euro bonservis bedeliyle kadrosuna katmaya hazırlanan Hull City, yirmi sekiz yaşındaki futbolcu için Fenerbahçe'nin kapısını çalmaya hazırlanıyor. Hull City'nin Fenerbahçe ile iki bin yirmi üç yılına kadar sözleşmesi bulunan Pelkas için kiralama teklifi yapabileceği belirtildi. Fenerbahçe ile toplamda elli dört maça çıkan Pelkas dokuz gol atıp sekiz de asist yaptı. Katalan devi Barcelona tarihinin en pahalı transferlerinden Dembele'nin sözleşmesi sezon sonu bitecek. Barcelona Fransız yıldızla yeni kontrat imzalamak istese de yirmi dört yaşındaki oyuncu Barcelona'dan ayrılmaya karar verdi. Dembele İspanya kariyerindeki sakatlıkları, istikrarsız davranışları ve konsol oyunu bağımlılığı nedeniyle birçok kez eleştirildi. iki bin on yedide Borussia Dortmund'dan yüz kırk milyon euro karşılığında Barça'ya katılan Fransız yıldız dört buçuk sezonda yüz yirmi dokuz maçta forma giydi. Barça ile yollarını ayırmaya karar veren Dembele sezon sonu bitecek kontratını uzatmayı düşünmüyor. Fransız basında konuşan Dembele'nin menajeri sözleşme uzatmadığı takdirde Barça'nın yirmi dört yaşındaki oyuncuyu sahaya çıkarmamakla tehdit ettiğini yazdı. Marka'nın edindiği bilgiye göre Barcelona sezon sonunda sözleşmesi biten Cesar Azpilicueta ile büyük ölçüde anlaşma sağladı. otuz iki yaşındaki Cesar iki bin on ikide transfer olduğu Chelsea'de uzun yıllardır takımının vazgeçilmez isimlerinden biri. Ancak Cesar'ın yeni sözleşme görüşmelerinde kulübüyle yaşadığı anlaşmazlık Barça'ya transferi için önemli bir kapı açmış durumda. Savunma hattını kaliteli isimlerle takviye etmek isteyen Barça'da listenin ilk sırasında Cesar yer alıyor. Teknik direktör Xavi'nin Haziran ayında serbest kalacak olan Cesar'ın transferini Konuşlandırmak için büyük çaba harcadığı öğrenildi. Başarılı savunmacıyı iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda da kadrosunda tutmak isteyen Chelsea, oyuncuyla yeni sözleşme için masaya oturmuştu. Fakat şu ana kadar iki taraf da ortak bir anlaşma zemini bulamadı. Üstelik Ocak ayının başından bu yana yeni bir görüşme gerçekleşmedi. İngiliz ekibi Chelsea, Cesar'a ilerleyen yaşından dolayı bir yıl opsiyonlu olmak üzere iki yıllık bir sözleşme önerdi. Barça'nın ise daha uzun bir kontrat vermeye sıcak baktığı biliniyor. iki bin on iki yazında Marsilya'dan transfer edilen Cesar, kısa süre içinde Stamford Bridge için vazgeçilmezlerinden biri olmayı başardı. Cesar'ın ayrılması halinde Chelsea kadrosunda ciddi bir dönüşüm göreceğiz. Londra ekibi sezon sonunda kontratları sona erecek olan Christensen ve Rüdiger'le de henüz yeni sözleşme imzalamadı. Marka'da yer alan habere göre Barça, yıldız oyuncuyu kiralık olarak transfer etmek için çalışmalarına başlamış durumda. Habere göre oyuncunun bonservisini elinde bulunduran Premier Lig ekibi Wolverhampton'la yapılan görüşmelerde otuz beş milyon euroluk satın alma opsiyonu üzerinde duruluyor. Tottenham'ın da ilgilendiği oyuncunun kariyerine Conte sisteminde sağ bek olarak devam etmek istememesi Barça'nın elini güçlendirdi. La Masia'da yetişen İspanyol oyuncu kulübüyle olan kontratının son on sekiz ayına girmiş durumda. Daha önce yapılan yeni sözleşme tekliflerini geri çeviren Traore'yi kontratının son yılına girmeden yüksek bir bonservis bedeliyle elden çıkartmaya çalışan İngiliz takımı da Barcelona'nın eski oyuncusu için yaptığı bu teklife sıcak bakıyor. İngiltere macerası iki bin on beş on altı sezonunda Aston Villa'da başlayan ve iki bin on sekiz on dokuz sezonundan bu yana Wolverhampton'da oynayan Traore, kariyerinin en iyi dönemini elli altı karşılaşmada altı gol ve on iki asistle oynadığı iki bin on dokuz yirmi sezonunda yaşamıştı. Euro iki bin yirmide İspanya forması da giyen oyuncu Barça U on dokuz takımıyla UEFA Gençlik Ligi'nde şampiyonluk yaşadı. İngiltere ikinci Ligi'nde mücadele eden Hull City'nin yeni menajeri, Türk futbol severlerin yakından tanıdığı Şota Arveladze oldu. Kısa süre önce işlemlerin tamamlanmasıyla resmen kulübün sahibi olan Acun Ilıcalı ilk hamlesini menajer Grant McCann'in görevine son vererek yapmıştı. Hull City kulübünden yapılan açıklamada Şota Arveladze ile iki buçuk yıllık sözleşme imzalandığı bilgisine yer verildi. Trabzonspor formasıyla uzun yıllar ülkemize top koşturan Şota, teknik direktörlük kariyerinde de Kayserispor, Kasımpaşa ve efsanesi olduğu Trabzon'u çalıştırmıştı. iki bin on yedide Özbekistan temsilcisi Paktor'un başına geçen Şota, iki bin yirmide görevinden ayrılmış ve o tarihten bu yana başka takım çalıştırmadı. Serie A'da oynadığı son iki karşılaşmada istediği skorları alamayan ve lider Inter'in dört puan gerisine düşen Milan, hücum hattını genç bir isimle güçlendirdi. İtalyan devi Milan, bir dönem Fenerbahçe forması da giyen Lazetic'in Kızıl Yıldız'la oynayan iki bin dört doğumlu yeğeni Marko Lazetic'le anlaşmaya vardı. Sağlık testinden geçen Lazetic, yeni takımıyla resmi sözleşme imzaladı. Önümüzdeki beş sezon boyunca Milan forması giyecek olan Lazetic'in bonservisi yaklaşık beş milyon euro olacak. iki bin yirmide henüz on yedi yaşındayken dikkatleri üzerine çeken genç futbolcu bu sezon on dört lig karşılaşmasında forma giyerken bir gol atmayı başardı. Sırbistan U on dokuz milli takımında formasını giyen Lazetic, Milan hücum hattındaki yaş ortalamasını epey bir düşürecek. Fenerbahçe'nin sezon başında iki yıllığına renklerine bağladığı Max Meyer'le yollarının ayrılması planlanıyor.
Yeni transferler için yabancı kontenjanında yer açmaya çalışan Fenerbahçe, Alman oyuncusunu gözden çıkarmış durumda. Başta Karagümrük olmak üzere birçok Anadolu kulübü yirmi altı yaşındaki oyuncuyu yakından takip ediyor. Meyer Fenerbahçe formasını üç kulvarda on iki defa giydi ve bir gol atmayı başardı. Galatasaray'ın sezon başında Adana'ya kiralık olarak gönderdiği Yunus Akgün fırtına gibi esmeye devam ediyor. yirmi bir yaşındaki oyuncu yirmi dört resmi maçta sekiz gol, on iki asist yaptı. Genç oyuncu bu performansıyla da Avrupa takımlarının gözdesi haline geldi. Buna rağmen genç oyuncu yeni sezonda Galatasaray formasını giymekten başka bir şey düşünmüyor. Galatasaray yönetimi de genç yıldızını satmaya sıcak bakmıyor. Yunus Akgün'ün iki bin yirmi dört yılına kadar Galatasaray'la sözleşmesi var. Yunus Akgün'ün transfer market verilerine göre piyasa değeri ise üç milyon altı yüz bin euro. Sezon başında ise Yunus'un piyasa değeri bir milyon euro civarındaydı. yirmi bir yaşındaki oyuncunun milli takım içinde bir davet alması beklenmekte. Yunus sağ kanadın dışında on numara ve sol açıkta da görev yapabiliyor. Beşiktaş Kaylarine bir milyon yedi yüz elli bin euro maaş teklif etmiş, ancak futbolcunun menajeri Nick takımdaki bazı oyuncuların aldığı rakamları örnek göstererek iki buçuk milyon euro istiyoruz yanıtını vermişti. Taraflar arasında üçüncü görüşme ilerleyen günlerde yapılacak. Beşiktaş yönetimi ise Galatasaray'ın da ilgilendiği Larin'e olmazsa olmaz gözüyle bakmıyor. iki milyon euroya yakın olarak önerdikleri rakamı yükseltmeyi düşünmeyen Beşiktaş, kontrata sadece başarı bonusu ekleyebileceklerini iletecek. Nick'in yurt dışından da kulüplerle temaslı olduğu belirtildi. Beşiktaş'ın yeni sportif direktörü Ceyhun Kazancı, Cyle Larin'le ilgili olarak kontrat imzalamadığımız için oynatmadığımız iddiaları gerçeği yansıtmıyor. Doğru ekonomik şartlar olursa yine yola devam ederiz dedi. Bir dönem Galatasaray forması giyen ve şu anda Yunanistan Ligi ekibi Olympiakos'ta top koşturan Onyekuru'nun yeniden Türkiye'ye dönmesi gündeme geldi. Yunanistan basınında Onyekuru için Galatasaray'ın ardından Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin devreye girdiği iddia ediliyor. Olympiakos'un Nijeryalı kanat oyuncusu için Monaco'ya beş milyon euro ödediği kaydedilirken cezbedecek bir teklif gelmemesi durumunda transfere izin verilmeyeceği söyleniyor. Olympiakos'ta beklentileri karşılayamayan ve ayrılması gündemde olan Onyekuru için Yunan ekibine henüz resmi bir teklif gelmedi. Kulübüyle sözleşmesi iki bin yirmi beş yılında sona erecek olan yirmi dört yaşındaki futbolcu bu sezon Olympiakos formasıyla yirmi bir resmi maça çıktı. Bu maçlarda bir gol ve bir asist yaptı. Beşiktaş eski Almanya Ligi Teknik Direktörü Hannes Wolf'la ilgileniyor. Gol ve SporX'ten edinilen bilgiye göre Beşiktaş kırk yaşındaki teknik direktörle şimdiden görüşme halinde. Ancak bu görüşmeler yeni sezon için yapılıyor. O zamana kadar geçici teknik direktör Önder Karaveli ile yola devam edilecek. Daha önce Hamburg, Stuttgart ve Bayer Leverkusen'i çalıştıran Wolf geçen Temmuz'dan bu yana Alman U on dokuz milli takımının başında. Beşiktaş'ta anılan tek Alman Wolf değil. Sport bire göre eski Schalke teknik direktörü Jens Keller de siyah beyazlar için teknik direktör adaylarından biri. elli bir yaşındaki Alman teknik direktör Schalke'nin yanı sıra Union Berlin ve Köln'ü de çalıştırdı. Son olarak Nürnberg'in teknik direktörlüğünü yapan Keller iki bin yirmi Haziran'dan bu yana takım çalıştırmıyor.
iki bin on yedi on sekizde Galatasaray'da forma giyen ve otuz üç maçta otuz kez fileleri havalandırarak Galatasaray'ın şampiyonluğa ulaştığı sezonu gol kralı olarak tamamlayan Gomis konusunda sıcak gelişmeler yaşandı. Yıldız futbolcunun menajeri Patrick Mendy, El Hilal'den ayrılan Gomis'le ilgili Fanatik'e konuştu ve Galatasaraylı taraftarları heyecanlandıracak açıklamalarda bulundu. Bu son dakika gelişmesi sosyal medyada geniş yankı uyandırırken Galatasaraylı taraftarlar Twitter'da Back to Galatasaray Bev hashtag'i başlattı ve golcü oyuncuya geri dönmesi için çağrıda bulundu. Temmuz iki bin on yedide Galatasaray'ın Swansea'den iki buçuk milyon euro bonservisle kadrosuna kattığı Gomis, sarı kırmızılı ekipte geçirdiği bir sezonda attığı gollerle taraftarın sevgilisi haline gelmişti.